Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ee, bu güzellikleri sizlere göstereceğim. Hava çok güzel. Hem de sizlere bana çok sorulan işte sardunyalarınız nasıl bu kadar güzel çiçekler açıyor? Ne yapıyorsunuz? Özel bir kür, işte özel bir bitki besini falan kullanıyor musunuz gibi çok çok fazla soru alıyorum. Gerek Instagram üzerinden gerek de YouTube üzerinden. E, hepsine cevaben böyle bir video çekmek istedim. Zaten düşünüyordum. E, gerçekten her şeyi konuşacağım. Böyle bakım videoları, bütün işte ne yaptığım her şeyi bu videoda anlatacağım. Hem de size güzellerimi göstereceğim. E, çok çok güzel e, gelişmeler var. Hem onları sizlere çekeceğim. Hem de e, arkadaşlar burada rüzgar oldu bir iki gün. O iki günde dedim ya o kadar büyüdüler ki dallar artık tutmuyor onları. Bazı üzücü olaylar gerçekleşti. <laughs> Şöyle ki kırılma oldu. Özellikle şu ortadaki şunda. Ee, şeyde şeftali tonu olan Canan Sardunyam'da kırılma oldu. Onları sizlere göstereceğim. Hem de dediğim gibi bakım video, bakım videosu olarak çekiyorum. Şimdi şöyle başlayayım arkadaşlar. Ee, özellikle en çok sorulan soru. Ee, diyorsunuz ki herhangi bir çay, neydi? Çay pozası, bir de bir şey daha yapıyor musunuz falan gibi. Şimdi arkadaşlar ben yapmadığım şeyi size öneremem. Şöyle ki e, hiçbir zaman yapmadım. Yani ne çay pozasıdır, ne herhangi bir meyvenin suyudur, ne yumurta kabuğudur. E, yumurta kabuğunu bir ara çok önceden yaptım. Ama çok böyle aşırı bir şeyini görmedim ki zaten şu anda hepsinin toprakları değişti. Yani onu yaptıktan sonra hepsinin topraklarını değiştirdim. E, ben hiçbir şey yapmıyorum. E, kötü mü iyi mi orasını da bilemem. O yüzden size de herhangi bir tavsiyede bulunamam. Yapanlar vardır, memnundur. E, onlara da bir lafım yok elbette. Ama benim e, çiçeklerimi görüyorsunuz zaten her videoda. E, gerçekten çok güzel çiçeklerim var. Ben bu çiçeklerin bu kadar dolu dolu ve gür açmasını kesinlikle ve kesinlikle toprağına borçluyum diyebilirim. E, bir de konum. Konum çok önemli. E, burada benim balkonum açık balkon arkadaşlar. Kesinlikle kapalı balkon değil. E, açık balkonda yeterince esinti ve güneş alıyorlar. Onu söyleyeyim. Burası hem esinti alıyor hem güneş alıyor. Hem de e, bitkilerimin toprağı benim arkadaşlar çok güvendiğim bahçe, bahçe toprağı, köyden getirdim. E, ben bunları yazın az daha kaybediyordum. Çünkü toprağı o kadar kötüleşmişti ki eski videolarımı izleyenler, beni takip edenler bir toprağın halini bilir. Bildiğiniz böyle hani kuraklık e, toprakları olur ya, böyle çatlak, o tarz bir toprağı olmuştu artık. E, ben de toprağımdan memnun değildim açıkçası ki zaten bitkilerim artık çok mutsuzdu.
E, köyden işte babaannemlerin, annemlerin oradan e, köy toprağı aldım. Köy toprağı da nasıl bir toprak onu da size söyleyeyim. E, bildiğiniz eski e, gübre yatağı. Babaannemlerin ineklerinin gübrelerini koyduğu e, ve şu anda tabii gübre yok. E, artık toprak olmuş. Öyle bir topraktı yani, simsiyah, çok verimli, çok güzel bir topraktı. E, oradan toprak aldım. Gerçekten de bitkilerim canlandı. Bol yaprak, bol dal. Yani şu bitkilerim öyle cılızlaşmıştı ki şu anda bakın görüyorsunuz her yeri yaprak ve tomurcuk dolu. Yani saksılarım görünmüyor neredeyse. Ama eski o toprağını değiştirmeden önce inanılmaz cılızlaşmışlardı. Ve yani bu kadar dolu dolu açmayacaklardı, onu söyleyeyim. Hepsini değiştirdim çok şükür ki toprağıma e, güvendiğim için ve güven, e, güvendiğim için de güvencim boşa çıkmadı. Çünkü görüyorsunuz zaten sonuç ortada. Çok çok sevdiler o toprağı. Zaten eski böyle gübre yatağı olduğu için de verimli bir topraktı. Yani bayıldılar toprağa ve o kadar güzel ki bakın saksı, saksılar görünmüyor. Yani saksıların dibi görünmüyor. Ee, o topraktan önce dediğim gibi artık dal falan yaprak kalmamıştı, cılızlaşmıştı. Toprak işte o kadar önemli ki bildiğiniz kuru dallara can geldi. Kuru dallardan yeni yeni filizler çıktı. Onu da birazdan bir başka bir bitkide göstereceğim size nasıl olduğunu. Bakın bu özel bir tür. Astrit arkadaşlar. Benim astritim çok güzel oldu. Bakın. Allah'ım şunun güzelliği. Bakın yeni açacak tomurcuklar da mevcut. Her yerinden. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Tabii herkesin imkanı yok. Bahçe toprağı herkes nerede bulsun yani. Ee, biliyorum. E, güvendiğim bir toprak var mı? Hayır arkadaşlar, yok. Şimdi kullanmadığım herhangi bir toprağı dediğim gibi size öneremem. Yok çünkü yani ben hep köyden alıyorum toprağımı. O yüzden herhangi bir markada öneremiyorum size bu konuda. Hani yardımcı olamayacağım. Benimki bildiğiniz dediğim gibi köy toprağı ve ben bu çiçeklerin bu kadar dolu dolu olmasını kesinlikle ve kesinlikle o toprağa borçluyum diyebilirim. Tabii ki toprağın yanında toprak tek başına yetmiyor. Sulama da çok önemli. Sulamayı genellikle bizler yapıyoruz. Hatta sulamaktan keyif alıyoruz. Sulamaktan hoşlanıyoruz. Ee, sulamakta kimse sıkıntı, problem yaşayacağını zannetmiyorum. Bu çiçeğin bile mesela toprağını değiştirdim. Toprağını değiştirmeden önce o kadar kötüydü ki. Yani o hali insan üzülüyor bir de, hani emek verdiği bir şeyin artık kötüleşmesi, hasta olması insanı üzüyor. Ee, bu arada sipariş alanlar oldu. Ee, özellikle bir Bir tane ablamızın siparişi var. Onu yarın hazırlayacağım. Bitkilerini bundan aldı. Bundan tabii çelik veriyorum arkadaşlar. Bundan köklü yok. Bundan seneye inşallah bayağı bir köklendiririm diye düşünüyorum. Ee, köklendirdiğim zaman da e, inşallah bir dahaki yıla artık bahar ayına onlar da hazır olursa o zaman yine satışını yaparım. Ee, benim için de böyle ufak bir katkı oluyor. İşte yeni bitki alıyorum ya da yeni toprak falan alıyorum. Öyle değerlendiriyorum. Ee, bundan aldı mıydı? Bundan da aldı. Ama bundan herhalde çelik. Evet, köklü bundan yok çünkü. Ee, bu çok güzel bir tür. Bu özel bir tür arkadaşlar. Bakın iki yaprağı ve diğer yaprakları farklı oluyor bunun çiçeğinin. Ve iki yaprağında da şöyle minik minik lekeler var. Böyle ben ona gamzeler diyorum. Gamzelim diye seviyorum bunu. Bu böyle değişik bir tür. Böyle klasik türlerden değil bu arkadaşlar. Hatta bunun ismi var da melek gözü mü bir şey, bir ismi var bunun yani. Tam ismini bilmiyorum ama çok tatlı bir tür. Renkler de şu an tam çıkıyor. Hava çok güzel olduğu için çok güneş de yok. Harika çıkıyor renkler. E, bu bildiğiniz ağaç oldu mesela. Buna da benim artık şey köyden çubuk getirip dikmem lazım. Yoksa bunu da dallarını kaybedebilirim. Gövdeye bakın, ağaç oldu. E, çok güzel. Çok sevdiğim türlerden birisi. Bir de bunların saksılarını ben büyük tuttum. Epey büyük tuttum. Yani coştular. Çok çok mutlular. Acayip mutlular. E, bu mesela kıvırcık. Kıvırcığımda fide kaç tane kaldı? Epey sattım bundan. Fidem vardı. Bu zaten satıldı bir tanesi. Ee, bakayım. Bir, bir tane daha fidan var bundan arkadaşlar. Kıvırcık Canan'dan bir tane daha fidan var. Hep bunlara çubuk getirmem lazım köyden. İnşallah bayramda gittiğimde e, onun da çubuklarını hazırlarım, getiririm. Bildiğiniz market marketten şöyle e, çöp şişler var ya, <laughs> onların en uzun ve en kalınlarından aldım. Ama tabii onlar tutmuyor. Onlar da zayıf kalıyor yani. Çok güzel arkadaşlar. Bu da kıvırcık canan. Bu da her yerde bulunan bir tür değil. Bunun da renkleri muhteşem. Çok seviyorum bunun renklerini ve kıvır kıvır. Bunun yaprakları daha farklı yaprak yapısı. Normal cananlardan değil. Bundan bir tane daha fidan var. İsteyenler isterse ulaşabilir. Şunu da dedim ya, hiçbir zaman güzelliğini size gösteremedim. Bakın bu da böyle çok güzel. Böyle çok alengirli bir rengi var. Değişik. Bakın ortası nar çiçeği, beyaz. Çok güzel, özel türlerden birisi. Bunun ismi Somon Picote'ydi sanırım. Öyle bir tür. Tam kendini yeni yeni göstermeye başladı. Ee, çok harika bir tür. Ee, şurada bir türüm var.
Aa, bu köklü varmış. Bakın burada köklü varmış. İşte neyi nereye diktiğimi bilmediğim için. Evet. Şu e, bu işte arkadaşlar bunun dalı koptu. Zaten çok dallıydı bu. Şeftali tonlarında. E, bakın şuradan şöyle söyleyeyim. Şöyle göstereyim size. Bakar mısınız? Şuradaki bir kocaman dal koptu gitti. Ve aşağıda da bir dalı var hala. Bunları işte seneye dikeceğim. Keseceğim, keseceğim. Köklendireceğim ki sizler de alın bu güzelliklerden. Bu da çok güzel bir tür. Rengi çok güzel. Çok soft bir rengi var böyle. Şeftali tonlarında. Çok seviyorum bunun rengini de. Bunda ayrı bir hoşluğu var. Bakın şurada kıpkırmızı bir türüm var. Gül formunda. Bu çok küçük. Bu satışta değil arkadaşlar. Zaten dedim ya yazın çoğunu kaybettiğim için buraya e, dikmişim. Bunun yanına. Bu da burada tutmuş. Tuttuğu için de bunu çok kıymetli. Kıpkırmızı çünkü rengi. Bunu e, çok iyi yeni bir saksıya alıp dikmem lazım. Çok sevindim çünkü kaybetmediğime. Şu türümden e, aldı o ablamız. Ondan onun fidesi burada var. Ona hatta çiçekli şöyle fidesini yollayacağım. Bir tane takipçimin de annesi bu türden istiyormuş. E, çok istiyormuş. Onun için de köklendirmeye çalışacağım. Hasta olduğum için ilgilenemedim. Şöyle bundan çok istiyormuş ve hiçbir yerde bulamamış. Dediğim gibi ben e, özel seçtim bunları arkadaşlar. Aldığım için böyle her serada bunları bulamıyorsunuz. Normal. Ha, bulabilen de olur tabii ki. Ben illa bulunmaz bitkiler <laughs> var bende demiyorum ama çok nadir bulunuyor. E, çok çünkü seçerek aldım dediğim gibi. Bunlar çok güzel özel türler. Şunda benim hiç kimse henüz görmedi. Tam rengini yeni açtı çünkü. Bu da böyle patlıcan moru oluyor. Şöyle göstereyim sizlere. Patlıcan moru rengi. Rengi bu arkadaşlar. Bundan hiç fidem yok. Dedim ya yazın çok kötü oldular arkadaşlar. Bakın bütün dallarını kaybetmişim bunun. Görüyor musunuz? Kaybettiğim için alttan yeni filizler geliyor çok şükür. Şunu kesip yeniden köklendiresim var. Bu dal tek kalmış elimde. Şöyle bir dalım kalmış. E, bu dal nasıl büyür bilmiyorum. E, belki sonbaharda şuradan kesip bunu yeni bir e, saksıya dikip köklendirmeyi deneyebilirim. Çünkü mesela şuralardan hiç filiz gelmiyor. Dipten gelmiş bir filiz toprak değiştirdikten sonra. Tabii ki bunu söküp atmayacağım. Şuradan kesip bunu yeni bir saksı yapıp büyütmem lazım ki ben bunun rengine bayılıyorum. Çok güzel bir rengi var. Sizler de gördüğünüz gibi böyle çok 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 seviyorum bunun rengini. Şöyle bir rengini göstereyim tekrar. Bunu kesinlikle kaybetmemem lazım. Bunu da şuradan kesip yeniden köklendireceğim ama e, sonbahar garanti oluyor. Sonbaharda kesin tutuyor yani arkadaşlar. Şu an bizim Trabzon için çok riskli. Çünkü Trabzon'da sıcaklar başlayacak. O yüzden köklendirmem çok zor şu saatten sonra. E, şu takipçim için şunu sadece özel istedi benden. Bunu deneyeceğim. İnşallah tutar, tutturmaya çalışacağım. Ama kendim yeni köklendirme yapmayacağım. Ee, şurada böyle bir türüm var. Bu da fuşya. Bunun çiçekleri de çok güzel. Bu saksımla benim arkadaşlar ee, şey ne saksısı? Sakız sardunya. Onun da çiçekleri bu şekilde. O kadar büyüdü ki ağacı. Çok güzelleşti. Bakın çiçekleri bu şekilde oluyor. Bunun da çiçekleri dehşet güzel. Çok seviyorum. Ee, sakız sardunya bu bildiğiniz şey olsaymış. Onun ismi nedir? Tutsaymış güzel oluyormuş yani böyle bir balkon duvarda sarkıcı. Evet, görüntünün mükemmelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel. Ay arkadaşlar, ne hayal ediyorum biliyor musunuz? Büyük ihtimal hepinizin de hayali vardır da öyle. Böyle bahçem olsun. Küçük de olsa bir evim olsun. Yani çok büyük bir ev istemiyorum ama bahçeli olsun çok istiyorum. E, o bahçeme böyle rengarenk sardunyalar kesin alırım. Gülleri de çok seviyorum ben. Aşırı seviyorum gülleri. Aşığım diyebilirim. Kesinlikle güllerden alırdım. Güller dikerdim. Sarmaşık güller falan filan. Of, öyle bir hayalim var yani. Bilmiyorum bir gün nasip olur mu ama çok aşırı istiyorum. Yani çok böyle bahçeli bir evim olsun. Küçük de olsun önemli değil. Ee, bahçeli olsun çok isterdim. Bu güzelliklerimi orada bahçemde büyütmek çok çok aşırı isterdim. Neyse, devam edeyim. Sakız sardunyam da böyle. Bu böyle sarmaşıklı bir tür. Bildiğiniz böyle sarıyor. Kocaman dalları var yani. Artık dalları kontrolsüz bir şekilde büyüyor. Şurada bir beyaz türüm var. E, bundan da vardı bir tane. Onu da sattım o arkadaşa. Onunla gidecek. Bu da çok güzel. Ceylan, beyaz ceylandan. E, şu da çok özel bir ıtır türü. Bunun da çiçekleri kendini gösterdi. O kadar harap oldu ki o kötü toprakta bunlar yazın. E, dedim ya, dallar böyle kaldı. Bakın o dallardan, dedim ya size, topraktan sonra can geldi dallara. Bakın şöyle küçük küçük filizler çıktı her bir daldan. O yüzden e, toprak çok önemli. Kesinlikle toprak çok önemli. Şöyle göstereyim sizlere. Çiçekleri çok özel bir ıtır türü bu da.
Ee, bunun da ismi vardı. Angel Wings miydi? Angel Eyes mıydı? Öyle bir ismi vardı. Ee, bu böyle sonradan gelen filizler arkadaşlar. Görüyor musunuz? Toprağı değiştirdikten sonra toprağın önemi, sulama ve toprak ikisi çok önemli. Yazın da size şunu tavsiye ederim. Mutlaka yazın, yaz sıcaklarında, öyle bir videoda çekerim gerçi sıcaklar başladıktan sonra. Aşırı sıcaklardan koruyun. Hiçbir çiçek, hiçbir bitki aşırı sıcaklardan hoşlanmaz. Aşırı sıcaklar geldiği zaman ben büyük ihtimal bunları serin bir konuma konumlandıracağım. Çünkü burası çok güneş alacak ve yaz sıcaklarının güneş süresi, güneşlenme süresi çok daha uzun olduğu için burada bunları yakmak e, saçma olur. O yüzden ben bunları ne yapacağım? Serin bir konuma konumlandıracağım ki yazın e, çok aşırı yorulmasınlar susuzluktan. Her gün sulasanız bile, her gün, ki her gün sulamanız lazım da yazın, e, çünkü toprağınız çok kuruyacak. Bizim burada böyle en azından, yani sizin yaşadığınız yeri bilemem. Ama bizim burası aşırı sıcak olduğu için ben bunları tabii ki korumaya alacağım. E, aşırı sıcaklar ve uzun uzun sıcaklar. Bakın şu daha açmadı. Bundan da fidem bir taneydi. Bu çok özel bir tür. Daha açmadı, açacak. Bu çok geç açıyor çünkü. E, bundan da o fidemi o arkadaşa yine sattım. O da aldı. Çok güzel büyütsün inşallah. Kocaman olsun onda. E, güzel bir tür. Henüz açmadı. Rokokom da az kaldı. Bakın açmak üzere. Bir iki gün daha güneş görsün, açacak inşallah. Rokokom'un böyle görsel şov yapacağını düşünüyorum ki her yeri tomurcuk. Her yeri tomurcuk. Bakın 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 şunlara. Şöyle şov yapacak bu kızım. Çok güzel. Çok özel. Bundan tabii fidem yok arkadaşlar. E, çelik de kimseye <laughs> vermiyorum. Çünkü hiçbir şekilde bozmak istemiyorum bu çiçeğimi. Çok güzel bir çiçek çünkü. E, şurada yine açacak türlerim var. Sakız türlerim var. Bunların yaprakları daha koyu. Daha farklı renk olduğu belli ama hangi renk bilmiyorum şu anda. Unuttum ben de. E, buraya dikmişim iki tane var. Şurada lila rengim var. Bunun rengi de çok güzel. Ben bunun rengini de çok seviyorum. Ve özel bir türüm daha. Bakın şimdi size. Tam çiçeklerini açınca muhteşem oluyor bu. Cherry Ice Bunny miydi? Bunny Ice mıydı? Öyle bir ismi vardı. Şöyle oluyor. Çiçekleri kontürlü oluyor. Böyle çok tam açmadı arkadaşlar. iki üç tomurcuğu açmış ama tahmin ediyorsunuzdur güzelliğini. Çok harika bir tür. Bol bol tomurcuğu da var üzerinde. Açacak. Size de göstereceğim inşallah. Çekeceğim. Şimdi bunu da size yeni bitkim olarak tanıştırayım.
Eşim anneler gününde aldı. Sardunyaları çok seviyor o da. Ben de seviyorum. O da gelmiş balkona bakmış ki hangi renk yok. Kırmızı canan yoktu bende. Şöyle bir canan türü almış. <laughs> Çok sevdim bunu da tabii ki. Ama bunun da saksısını henüz değiştirmedim. Ee, değiştireceğim ama köye gittikten, gidip geldikten sonra toprak alayım köyden yine. Ondan sonra değiştireceğim. Ee, bakın çok güzel. Bakın bu sera bitkisi ama benim çiçeklerim kadar çiçekleri kalmadı. Eve geldikten sonra o kadar çok çiçek döktü ki benim çiçeklerimin aylardır çiçekleri üzerinde. Bakın işte yani doğal toprakla, doğal bakımla seradaki farklı oluyor. Şu da yine eşim bunu da son anda görmüş. Çok beğenmiş. Ee, şöyle göstereyim size. Bodrum papatyası. Buna zaten ben aşığım. Çok seviyorum. Bütün çiçekler güzel de. Bunlar da ayrı bir güzel. Ee, bu bakın hepsi rengi farklı gibi duruyor. Böyle koyudan açığa doğru. Ee, bunu da almış. Umarım bunu hiç tecrübe etmedim. Bakımını nasıl bilmiyorum ama yazın inşallah kaybetmem. Bunu da çok sevdim yani. Bayıldım hatta. Şöyle bu ikisini almış anneler gününde bana. Bana hediye almak çok kolay. Çiçek ya da saksı hediyesi en çok sevdiğim hediyelerden biri olduğu için o da biliyor bunu. Ve onlardan alıyor. Böyle arkadaşlar yine fidelerim çok az. Onu söyleyeyim. E, fide olarak çok yok. Kıvırcıktan var. E, şu türümden var fide. Şundan. Birkaç türümde var ama e, çelik almak istiyorsanız, e, ben tuttururum, beceririm diyorsanız çelik olarak satışım var. Fide olarak da birkaç türde var. E, şu türden var mesela gibi. E, birkaç türden fidan var. O yüzden hani ulaşmak isterseniz Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. E, bazı arkadaşlar yorum kısmında e, ben almak istiyorum ama Instagram'ım yok, nasıl e, olacak falan diye yazmışlar. Arkadaşlar numaramı yaz, yazamam, özel numaramı. Yani YouTube'da da bu iş olmaz. Resim atacaksınız bana, bakacağım, ona göre şey yapacağım. O yüzden mecburen Instagram'dan e, iletişim kuruyoruz. Size de o yüzden diyorum ki hep Instagram'dan ulaşın. E, başka türlü olmaz. Instagram hesabımı da e, yorumlara sabitlerim. Oradan giriş yapabilirsiniz Instagram'ıma. Yorumlarda başa tuttururum. Öyle arkadaşlar, bu güzelliklerim bakım için e, sizlere şöyle bilgilendirici bir video çekmek istedim. Çünkü çok soru geliyor. Benimkiler böyle açmıyor. İşte sizinkiler nasıl bu kadar güzel gibi gibi. E, en temel şey bana göre toprak. Toprağı kesinlikle çok iyi olmalı. Çok seçici bir toprak kullanın. Ee, onun haricinde de arkadaşlar sulamaya çok dikkat edin. Toprağı kurudukça mutlaka sulayın. Suyu seviyorlar. Güneşi seviyorlar ama aşırısını değil. Özellikle yaz güneşinde korumaya alın. Başka da ha budama, yaprak kurudukça yapraklarını alın.
Çok fazla böyle zaten bakımı zor bitkiler değiller. Ee, tabii ki illaki emek vereceksiniz. Emek olmadan bu güzellikler olmaz. Toprak işte dediğim gibi özellikle emek kısmı toprakta. Ben o toprakları köyden getirdim. Burada eledim tek tek taşını bilmem neyini. Ee, o kadar uğraştım ki gerçekten. Ee, sağ olsun eşim de yardım etti tabii ki. O da taşımaya falan filan. Öyle yani sonuç olarak bu güzellikler ortaya çıktı. Çıkıyor ama işte yoruyor insanı. O yorgunluğa da katlanıyoruz. Sevince insan her şeye katlanıyor. Evet bakın. Aa, burada bakın ne buldum. Şundan fide var. Buraya köklemişim onu. Ay bakın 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 çok güzel. Acaba bu da mı ondan? Yoksa bunları buraya ben ayrı mı köklendirdim? Şu an bilmiyorum ama ondan. Çok değişik. Fırfırellam. Ay çok güzel ya. Bunu çok seviyorum. Fırfırella. Harika bir tür. Kırmızı şöyle rengarenk. Şu kırmızıyı da büyütmem lazım. Tek kalmış elimde. Onu oradan alıp güzel bir yere dikip çoğaltmam lazım. Çok seviyorum kırmızıyı da. Böyle arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Ee, hepiniz benim için çok kıymetlisiniz. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Hayırlı günler diliyorum. Yarın on dokuz Mayıs. Şimdiden herkesin Gençlik ve Spor Bayramı da kutlu olsun. Ee, boğazım için geçmiş olsun yazanlar olmuş. Çok teşekkürler herkese. Daha iyiyim. Yani ilaçlarımı kullanıyorum. Daha iyiyim tabii. Ama işte yani bayağı bir kötü oldum. Çektim yani, bayağı bir yordu beni. Sonuç olarak Allah başka dert keder vermesin diyelim. Evet, kapatıyorum. Kendinize iyi bakın tekrardan.